Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Ben Metin Hoca. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Umarım çalışmalar iyi gidiyordur. Keyifler yerindedir. Bu videomuzda arkadaşlar elektromanyetik indüksiyonu işleyeceğiz. İndüksiyon akımından bahsedeceğiz. Özindüksiyon akımından bahsedeceğiz. Elektromotor kuvvetten bahsedeceğiz. Vakit kaybeden ne yapıyoruz? Dersimize geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Önce manyetik alan içinde hareket eden telin uçları arasındaki indiksiyon elektromotor kuvvetinden bahsedelim. Bakın, Ørsted tarafından 1819 yılında içerisinden akım geçen iletkenin çevresinde manyetik alan oluşturduğu bulundu. Bundan 12 yıl sonra İngiltere'de Faraday, Amerika'da Henry bir devrede manyetik alanın değiştirilmesiyle elektrik akımının meydana gelebileceğini gösterdiler. Bu deneylerin sonuçları Faraday yasası olarak bilinen elektromanyetizmanın temel ve önemli ilkelerini oluşturmuştur. Bakın arkadaşlar, manyetik alanın içerisine düz bir teli arkadaşlar soktuğunuz zaman buradaki artı ve eksi kutuplar arkadaşlar zıt kutuplara çekilecek. Doğal olarak biz ne biliyoruz arkadaşlar? Manyetik alana bu teli soktuk. Artılar bir tarafta, eksiler bir tarafta birleşti. Biz er ya da geç bu artılar ne yapacak? Eksilere kavuşmak isteyecekler. Biz buna ne diyorduk arkadaşlar? Akım diyoruz. Arkadaşlar burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi bu akıma da indiksiyon akımı denilecek. Manyetik alanda alana dik olarak hareket ettiren KL iletkenin içindeki zıt işaretli yükler telin uçlarında toplanacaklar. Bakın, artılar ve eksiler arkadaşlar uçlarında ayrıldı. Şekildeki manyetik alan içerisinde V hızıyla hareket eden iletken çubuğun içerisindeki yükler manyetik alan içerisinde hareket ettiği için çubuk içerisinde kutuplaşacaklar. Bakın, artı ve eksi bir tarafa geçecek. Bu sırada kısa sürede olsa büyük hareketi meydana gelecek. Niye arkadaşlar? Eksilerle artılar buluşmak isteyeceklerdir. Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Elektrik akımı diyorduk. Böylece telin iki ucu arasında indiksiyon, elektromotor kuvveti yani EMK oluşacak. İndiksiyon EMK'sı arkadaşlar bakın E ile epsilonla gösterilir ve bavulla bulunur. B burada manyetik alanı ve arkadaşlar telin hızını, L de arkadaşlar telin uzunluğunu verir. Peki artı ve eksi kutuplar arkadaşlar neye göre dağılacak? Bakın arkadaşlar, burada sağ el kuralı devreye giriyor. Artı ve eksi kutuplar ne tarafa gideceğini şöyle bulabilirsiniz. Bakın, dört parmağınızı manyetik alan yönünde koyuyorsunuz. Bakın burada manyetik alan nereye doğru? İçeri doğru. Dört parmağımı içeri doğru koydum. Baş parmağımı arkadaşlar hız vektörü yönünde çeviriyorum. Avuç içimin gösterdiği kısma artı kutuplar gidiyor. Alt kısmı arkadaşlar eksi kutuplar gidiyor. Bakın dört parmağım koyduğum yukarı, avuç içim nereye gösteriyor? Yukarıya. O zaman artı kutuplar yukarıya. Burada görüldüğü gibi arkadaşlar eksi kutuplar aşağı konumlanacak. Burada arkadaşlar bunu oluşturan kuvvete elektromotor kuvvet diyoruz. Bu da arkadaşlar bakın B çarpı V çarpı L ile yani bavulla bulunur.
Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Bavulu yazdık. Peki ben bu teli manyetik alana belli bir açıyla sokarsam ne olacak? Mantık yine aynı arkadaşlar. Bakın şuradaki manyetik alanı, çubuğu ve hız vektörünü birbirine dik hale getirmeye çalışıyoruz. Doğal olarak ne yapacaksınız? Şunu birleşenlerine ayırıyormuş gibi düşünün arkadaşlar. Bakın birleşenlerine ayırdım. Şurası ne olacak? Hızın sinüs bileşeni. Burası arkadaşlar hızın ne olacak? Kosinüs bileşeni. Doğal olarak ne yapacağım arkadaşlar? Bakın manyetik alan içerisindeki şuradaki arkadaşlar dik bileşenimi yani sinüs bileşenimi alacağım. Doğal olarak arkadaşlar buradaki elektromotor kuvveti ne olacak? Bavulun yanına bir de ne yapacağım arkadaşlar? Sinüs alfa bileşenini ekliyoruz. Eğer tel ile hız vektörü birbirine dik değilse telin uçları arasındaki potansiyel farkı arkadaşlar dik hale getirmeye çalışıyoruz. Olayın mantığı bu. Şimdi arkadaşlar bakın soruya geldik. L uzunluğundaki iletken tel şekil 1'deki gibi B manyetik alanın 2V hızıyla hareket ederken 2L uzunluğundaki iletken tel şekil 2'deki gibi 2B manyetik alanına V hızıyla hareket ediyor. Telin uçları arasında oluşan indiksiyon EMK'ları oranını sormuş. Bakın E1'i ben nasıl bulacağım arkadaşlar? Hemen yazıyordum bavul. Manyetik alan ne kadar arkadaşlar? Birincisi için B kadar. Hızı ne kadar? 2V kadar. Telin uzunluğu ne kadar arkadaşlar? L kadar. Bakın E1'i buldum. Şimdi geliyorum. E2 yazacağım arkadaşlar. E2 de buraya dikkat edin. Ne yapacağım hemen? Şurada birleşenler ayırıyorum. Yani ne yapacağım? Şuradaki hızın sinüs birleşenini alacağım arkadaşlar. Manyetik alan ne kadar? 2B kadar. Dikkat edin. Hızı alırken arkadaşlar sinüs bileşeni alıyorum. Yani sin 37'yi alıyorum. Uzunluğu ne kadar? 2L kadar. Şimdi burayı düzenleyelim. Üstte ne var? B var. 2V var. L var. Aşağıda ne var arkadaşlar? Bakın 2B var. Sinüs 37'nin değeri ne kadar arkadaşlar? Bakın burada görüldüğü gibi 0,6. O zaman ne olacak burası? V çarpı 0,6 çarpı 2L. Bakın L'ler gitti. 2'ler gitti. Burada B'ler gitti arkadaşlar. Şurada V'ler gitti. Üstte ne kaldı arkadaşlar? Bakın 1 var. Aşağıda ne var? 6 bölü 10. Ters çevirin arkadaşlar. 10 bölü 6. O da sadeleştiren ne yapacak arkadaşlar? E1 bölü E2 oranı bana 5 bölü 3'ü verecektir. Dediğim gibi arkadaşlar bakın dik değilse sadece dik hale getiriyorum manyetik alan içerisinde. Bakın şimdi bir soru daha geldi. İletken KL teli düzgün B manyetik alanın içindeyken V hızıyla hareket ettirilmeye başlanıyor. Tel hareket ettirilmeye başlandığı andan itibaren kısa bir sürede telde I akımı oluşuyor ve KL noktalarında elektrik yükleri birikiyor. Buna göre I akımının yönü ve KL noktalarında biriken elektrik yüklerinin işaretleri nasıl bulabiliriz? Ne yapıyorduk arkadaşlar? Bakın dört parmağımızı manyetik alan yönüne koyuyoruz. Buradan manyetik alan benim manyetik alanım nereye doğru? İçeri doğru. O zaman dört parmağımı arkadaşlar şurada içeri yöne koyuyorum. Dikkat edin. Baş parmağımı hız vektörü yönünde gösteriyorum. Dört parmağım içeri doğru. Baş parmağım hız vektörü yönünde. Avuç içim nereye gösteriyordu? Artıları gösteriyordu. O zaman yukarıda artılar birikecek. Aşağıda arkadaşlar eksiler oluşmuş olacak. Şimdi K'da yük işareti ne olacak arkadaşlar? K'daki artı. L'deki ne olacak? Eksi. Peki buradaki akımın yönü nereye doğru olacak arkadaşlar? Bakın akımın yönü arkadaşlar normalde siz direkt burada arttan eksiye yani K'dan L'ye doğru işaretlersiniz. Ama dikkat edeceğiniz nokta akım yönü neydi arkadaşlar? Elektronların yönünün tersineydi. O zaman ne yapacak arkadaşlar? L'den K'ya doğru akım yönü oluşacak. Artı eksi L'den K'ya doğru yani D şıkkı olarak arkadaşlar bulacağız. Buradaki akım yönü elektronların hareket yönünün tam tersidir. Şimdi manyetik alanda dönen telin indiksiyon EMK'sını nasıl bulacağız? Arkadaşlar mantık yine aynı. İndiksiyon EMK'sını nasıl buluyordum? Bavuldan buluyordum. Şimdi dikkat edeceğiniz nokta arkadaşlar. Bakın manyetik alan içerisinde bir ucu etrafında dairesel hareket yapan çubuk yine hareketinden dolayı iki ucu arasında bir indiksiyon akımı oluşur. Ancak hız büyüklüğü çubuğun her tarafında farklı olduğu için bakın şu merkezde hız büyüklüğü sıfırken burada arkadaşlar V kadar olsun. Bakın şu noktalarda hızın büyüklüğü değişecek. Biz burada arkadaşlar hızı alırken şurada aritmetik ortalamayı alıyoruz. Yani 0 artı V bölü 2 alıyorum. O yüzden arkadaşlar yarısını alıp getirip yerine yazıyorum. Şurada çizgisel hızla açısal hız arasındaki oranı biliyoruz arkadaşlar. V eşittir omega çarpı L. V yerine burada omega çarpı L yazarsanız arkadaşlar dairesel harekette de elektromanyetik indiksiyon için arkadaşlar şu bağıntıyı elde edebiliriz. Bakın sağ taraftaki şekle bakıyorum. O nokta dönüş yapan bir çubuk için. Çubuğun KO arasında arkadaşlar de oluşan EMK'sı. Şimdi geliyorum. Şurada oluşan EMK'yı arkadaşlar. Şurada oluşan arkadaşlar silelim önce. Oluşan indiksiyon EMK'sını bulmak için. Bakın ne yapıyorum? Çubuk nereye doğru dönüyor arkadaşlar? Bakın saat yönünde bir hareket yapıyor. Şimdi benim baş parmağımı hız vektörü yönünde koydum. Ne yapıyordu? Manyetik alanın içeri doğru dört parmağım yukarı. Yani şu avuç içim yukarı doğru. O zaman ne yapacak arkadaşlar? Artılar yukarıda, eksiler aşağıda bakacak. Bakın şurada bir pil gibi düşünün. Pilin artı kutbu yukarıda, eksi kutbu aşağıda oluştu. Şimdi şuradaki arkadaşlar L noktası için bakıyorum. Bakın dikkat edin, dört parmağım manyetik alan yönünde, baş parmağımı hız vektörü yönünde çeviriyorum. Avuçum nereye gösteriyor? Aşağı. O zaman artılar aşağı gidecek. Eksiler yukarı. Bakın o zaman artı kutup alt tarafta, eksi kutup alt aşağı yukarıda. Bakın nasıl bağlanmış? Artı, eksi, eksi, artı. Arkadaşlar bu seri ve ters bağlandığı için ne yapacağım? Buradaki EK0'dan E0 L arasını çıkaracağım. Arkadaşlar ondan sonra bana akım sorarsa E eşittir I çarpı R'de yerine koyup arkadaşlar cevabı hesaplayacağım. Arkadaşlar bakın oldukça basit. Yani biz buradan bir arkadaşlar pili buluyormuş gibi düşünebilirsiniz. Bakın eşit bölmeli KL çubuğu düzgün B manyetik alanı içerisinde şekildeki gibi V açısı hızıyla O noktasından döndürülüyor.
Dönüş esnasında OL kısmı üzerinde oluşan indiksiyon elektromotor kuvveti 8 volt oluyor. Bakın OL arasında arkadaşlar 8 voltmuş. Bakın hemen yazıyorum. Manyetik alan nereye doğru? İçeri doğru. OL noktasını yazıyorum. Bakın içeri doğru. 4 parmağımı koydum. Baş parmağımı hız vektöründe koydum. Avuçum nereye? Aşağı. O zaman OL noktasında şurada arkadaşlar ne olacak? Artılar burada, eksiler. Bakın bu nokta için yapalım. Şöyle bir elektromotor kuvveti düşünün arkadaşlar. Bakın şu nokta ne oldu? Artı aşağıda, eksi burada. Şimdi şu nokta için yapıyorum. K noktası için. 4 parmağımı manyetik alan yanında koydum. Baş parmağımı hız vektöründe koydum. Avuçum nereye? Yukarı doğru. O zaman bunda arkadaşlar bakın. Artılar burada, eksiler burada. Bakın iki tane pil bağlanmış gibi şurayı düşünebiliriz. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar burada zıt bağlanmış. Şimdi bana niye vermiş? OL arasında arkadaşlar 8 voltmuş. Hemen OL arasını yazıyorum. Ne yazacağım arkadaşlar? Bavul. B çarpı, bakın omega açısı dönüyormuş, bunu unutmayalım. OL arasını yazıyorum. B çarpı arkadaşlar V çarpı, uzunluğa dikkat et. Her birimi L derseniz L O noktasına kadar 2L mi? 2L'yi yazıyorum arkadaşlar. 2L'nin karesi bölü aritmetik ortalamayı alıyorduk bölü 2 dedim. Şimdi dikkat edin buraya. Arkadaşlar bakın B çarpı V çarpı 2L'nin karesi bölü 2. Zaten arkadaşlar bakın şuradaki B çarpı V çarpı L kare bölü 2. Biraz evvel gösterdiğimde arkadaşlar şuradaki değer ne kadar olacak? Doğal olarak 2 volt olacak. Şuraya geliyorum. Pardon. Şuradaki 4'ün karesi şöyle gösterelim. Şurası arkadaşlar 4 de yaptı. 4'ü başa atıyorum. Bakın 4'ü çekiyorum. Geldim buradaki mantığa. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi 4'ü çektim. Şimdi dikkat edin arkadaşlar şuraya. Şu tamamı 8 voltsa arkadaşlar B çarpı V çarpı L kare. Şurası kaç volt olması gerekiyor? 4 ile neyi çarpı 8 yapar? O zaman B çarpı V çarpı yani açısal hız çarpı L kare bölü 2 bana 2 voltu veriyormuş. Bakın şurayı buldum. Burayı bulduktan sonra arkadaşlar bakın şu ifadenin 2 volt olduğunu buldum. Şimdi geliyorum K ile O arasına. Bakın kaç birim? 1, 2, 3, 4 ve 5 birim. Arkadaşlar yazıyorum B çarpı omega bölü 2 5 L'nin karesi. Bakın arkadaşlar ben zaten 5 çarpı bakın V çarpı L kare bölü 2'nin şunu 5'i başa atın. Basit mantıkla 5'i başa attım. Yani 5'in karesi 25, 25'i başa atıyorum. Şurada 5 çarpı B çarpı V çarpı L kare bölü 2 zaten 2 voltu veriyordu arkadaşlar. 5'i başa attığım için ne olacak? 25 çarpı 2 volttan burası ne oldu? 50 volt oldu. Bakın araları buldum. Yani şurası ne oldu? 50 volt oldu. Şurası ne oldu? 8 volt oldu. Bunlar bir nasıl bağlı? Seri bağlı ama nasıl bağlı? Ters bağlı. O zaman ne yapacağım? 50'den 8 çıkaracağım arkadaşlar. Orada arada oluşan elektromotor indiksiyon kuvvetimiz ne olacak? 42 volt olarak arkadaşlar bulunmuş olacak. Şimdi geldik arkadaşlar manyetik akıya.
Bakın, manyetik alan içindeki bir yüzeyin dik kesitinden geçen manyetik alan çizgi sayısına manyetik akı denir. Bakın, fi harfiyle gösterilir. Birimi de arkadaşlar SI'deki Weber'dir. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Şu yüzeyimiz, burada yüzeyden geçen manyetik alan çizgilerimiz. Bakın eğer arkadaşlar şuranın normalini çiziyorum. Manyetik alanla normal arasındaki açı arkadaşlar kaç derece? 0 derece. Biz yüzeyi dik hale getirdiğimiz zaman maksimum sayıda arkadaşlar manyetik alan çizgisi mi gidecek? Evet. Evet arkadaşlar, o zaman burada ne yapacak? Manyetik akı arkadaşlar maksimumda olacak. Çerçeve manyetik alana dik olarak yerleştiğinde şuradaki yüzeyle manyetik alan arasındaki açı, yani yüzeyin normaliyle manyetik alan çizgisi arasındaki açı sıfırdır. Kosinüs sıfırın değeri neydi arkadaşlar? 1'di. Burada kosinüsü alacağım. O zaman akı ne yapacak arkadaşlar? Maksimum değerini alacak. Ben buradaki çerçeveyi biraz arkadaşlar şurada ufak bir açıda yatırırsam ne yapacağım? Dikkat edin, manyetik alan çizgileriyle yüzeyin normalini alıyorum. Bakın arkadaşlar, şuradaki açıyı alacağım. Burada manyetik akı bulunurken arkadaşlar manyetik akı B çarpı A çarpı cos alfadan bulunur. B burada manyetik alanı, A şuradaki verilen çerçevenin alanı, kosinüs de arkadaşlar, kosinüs değeri dediğimiz olay da şu. Çerçeveyle bakın şuraya yüzeyin normaliyle manyetik alan arasındaki açının kosinüsünü alıyor. Burayı unutmayın. Şimdi dikkat edin. Doğal olarak arkadaşlar kosinüs sıfırdan eksi 1 ile 1 arasında değer alıyordu. O zaman kosinüs sıfırdan belli bir açıya gittiğine göre ne yapacak? Kosinüs değeri arkadaşlar şurada küçülmeye başlayacak. Gördünüz mü? Şimdi geldik arkadaşlar ikinci şuradaki duruma, biraz evvelki durumu anlattık. Bakın şurada neydi? Kosinüs sıfırdı. Şurada maksimumdu. Peki ben çerçeveyi manyetik alanla paralel hale getirsem ne olacak? Hemen yüzeyin normalini çizdim. Manyetik alanla arasındaki açı kaç derece? 90 derece. Peki kosinüs 90'ın değeri neydi arkadaşlar? Sıfırdı. O zaman ne olacak burada? Manyetik akı sıfır olacak. Arkadaşlar bakın, dik hale getirdiği zaman maksimum manyetik alan çizgisi keserken siz bunu yatırdıkça, yani yere paralel hale doğru getirdikçe ne yapacak? Manyetik alan çizgileri azalmaya başlayacak. Doğal olarak da ne yapacak arkadaşlar? Manyetik akı azalmaya başlayacak. Şimdi geldim indiksiyon akımının yönüne, yani Lenz yasasına. Bakın, manyetik alanda hareket edilen halka biçimdeki düzeneklerde indiksiyon akımının oluşabilmesi için manyetik akımın değişmesi gerekiyor. Manyetik akım nasıl değişiyordu arkadaşlar? Manyetik alanın değişmesi gerekiyor. Ya da çerçevenin alanına göre değişmesi gerekiyor. Ya da arkadaşlar manyetik alan normal arasındaki açıyı değiştirmeniz gerekiyor. Bakın ilk durumda manyetik akım nedir? B çarpı A'dır. Yüzeyin normali çizdiğin zaman manyetik alanın arasındaki açı kaç derecedir? Sıfırdır. O zaman nedir? Maksimum değerdir. İkinci durumda arkadaşlar bakın çerçeveyi yan yatırdık. Normali çizdim. Bakın manyetik alanın arasında alfa kadar açı yapıyor. O zaman manyetik akım nedir? B çarpı A çarpı cos alfadır. Bakın üçüncü durumda yüzeyin normali çiziyorum. Manyetik alanın arasındaki açı kaç derecedir? Arkadaşlar 90 derecedir. Cos sıfırın değeri ne arkadaşlar? Cos 90 değeri ne? Sıfırdır. O zaman buradaki arkadaşlar manyetik akı sıfır nedir? Sıfırdır. Bakın manyetik akı maksimumdan sıfır hale geldi. Yani ne yaptı? Manyetik akı değişti. Manyetik akının değiştiği durumlarda arkadaşlar ortaya indiksiyon akımı çıkacak. Bakın şimdi.
Kapalı devrelerin içinden geçen manyetik akının değişmesiyle oluşan indiksiyon akımının yönü Lenz yasasıyla değişir. Lenz yasası bulunur. Ben ne dedim? Manyetik akı değişiyorsa indiksiyon akımı oluşacak kadar arkadaşlar. Bu yasaya göre indiksiyon akımının yönü kapalı bir devreden geçen manyetik akı değişimine karşı koyacak şekilde manyetik alan oluşturur. Bakın arkadaşlar, indiksiyon akımı devrede göreceksiniz biraz sonra, manyetik alan artıyorsa azaltacak, azalıyorsa arttıracak. Yani arkadaşlar ona ters yönde gıcık davranacak. Bakın kapalı devrede ilk durumu gözlemleyelim arkadaşlar. Bakın manyetik akı artıyorsa indiksiyon akımı ne yapacak? Bu etkiyi azaltacak yönde çalışacak. Manyetik akı azalıyorsa bunu arttıracak yönde hareket edecek. Bakın ilk duruma bakıyorum arkadaşlar. Devreye çerçeveyi soktunuz. Bakalım manyetik akı ne oluyor? B çarpı A çarpı cos alfa. Bakın açı değişmiyor. Dikkat edin arkadaşlar, burada manyetik alan sağ, şuradaki alan sabit. Ne değişiyor arkadaşlar? Bakın şuradaki içeri doğru girdikçe arkadaşlar manyetik alan değişiyor. Doğal olarak ne yapacak arkadaşlar? Burada indiksiyon akımı oluşuyor. Peki burada arkadaşlar indiksiyon akımı oluştu birincisinde. Peki ikinci duruma gelelim. Bakın çerçevenin içinde hareket ettiriyor. Ne açı değişiyor, ne alan değişiyor, ne manyetik alan değişiyor. O zaman burada ne yapacak? İndiksiyon akımı arkadaşlar oluşmayacak. Peki üçüncü duruma gelelim. Ne yapıyor? Manyetik alandan çıkıyor. Yani ne yapıyor? Manyetik alan azalmaya başlıyor. Manyetik akı değiştiğine göre ne yapacak? İndiksiyon akımı oluşacak. Peki arkadaşlar indiksiyon akımı hangi yönde nasıl olacak? Bakın birincisi için ters yönde. Neden arkadaşlar ters yönde oluşuyor? Siz manyetik alana girdiniz. Bakın manyetik alanda şöyle düşünebilirsiniz. Manyetik alanda ne var? İçeri giriş yaptınız. Ne yaptınız? Arttı. Benim bunu ne yapmam lazım? Azaltmam yani lazım. Yani ters yönde çalışmam lazım. İkincisi değişmiyordu. Üçüncüde ne olacak arkadaşlar? Azalıyorsa benim bunu arttıracak yönde hareket etmem. Yani arkadaşlar azalıyorsa arttırıyor, arttırıyorsa arkadaşlar değeri azaltacaktır. Bakın indiksiyon akımı birim zamandaki manyetik akı değişimiyle indiksiyon EMK'sı bulunacaktır arkadaşlar. Bakın bu bağıntı sarım sayısı n olan bobin içinde düzeneğinde çarpı n'i ekliyorsunuz. Her sarımda arkadaşlar bir tane elektromotor EMK oluşacak demektir. Buradaki arkadaşlar fi akı değişimini, delta t akım değişimi için geçen zamanı verecektir. Burada oluşan indiksiyon akımı değişimiyle doğru zamanla ters orantı olduğu görülür. Formülün başındaki eksi arkadaşlar Lorentz kanunundan, Lenz kanunundan gelir. Bu da arkadaşlar neyi ifade eder? Artıyorsa azalıyor, azalıyorsa arkadaşlar arttığı için başına ne koyarız? Zıt yöne çalışın, eksi ifadesi koyarız. Lenz kanunu bize indiksiyon EMK'sının yönünü kendisini meydana getiren nedene karşı koyacak yönde olduğunu ne yapacaktır? İfade edecektir. Bakın soruda daha iyi anlayacaksınız. Şekil 1'deki tel çerçevenin Direnci 2 ohm'dur. Bu çerçevedeki manyetik akının zamana bağlı grafiği şekil 2'deki gibidir. Bu aralıkta tel çerçevede oluşan akım şiddeti kaç amperdir? Bakın manyetik akım kaçtan kaça gelmiş arkadaşlar? 10, 2'den 10'a yani. Ne kadar değişmiş arkadaşlar? 8 değişmiş. Birim zamandaki neydi arkadaşlar? Manyetik akı değişimi bana neyi veriyordu? Arkadaşlar elektromotor kuvvetini veriyordu. Ne kadar zaman değişmiş? 8 yani şuradaki 4 saniye değişmiş. O zaman 8 bölü 4'ten elektromotor kuvveti ne kadar arkadaşlar? 2 olarak buluyorum. Ne yapacağım arkadaşlar? Basit mantık. E eşittir I çarpı R yazıyorum. Bakın E'yi kaç buldum? 2. Bana arkadaşlar direnci kaç vermiş? 2. O zaman akımı kaç bulurum arkadaşlar? Buradan akımı 1 amper olarak hesaplayabilirim. Bakın şimdi öyleyse indiksiyon akımı için akı değişiminin şart olduğunu biliyoruz. Yani indiksiyon akımı oluşması için akımın şu indiksiyon akımı arkadaşlar oluşması için kesinlikle manyetik akının değişmesi gerekiyor. 1. Mıknatısı halka telin yanına şekildeki gibi koyduğumuzda telde indiksiyon akımı oluşmadığı gözlenir. Niye arkadaşlar? Teli buraya koydunuz. Bakın herhangi bir şekilde manyetik alanı arttırıp azaltmıyorsunuz. Doğal olarak ne yapacak arkadaşlar? İndiksiyon akımı değişmeyecek. Peki teli halkaya doğru yaklaştırırsanız ne olacak? Yaklaştırdığınız zaman ne yapacak arkadaşlar? Buradaki manyetik alanı arttıracaksınız. Doğal olarak halka tel ne yapacak? İndiksiyon akımı devreye gelecek. Hayır kardeşim diyecek. Artamazsın. Ters yönde ona bir manyetik alan oluşturarak bunu azaltmaya çalışacak. Doğal olarak indiksiyon akımı ben yönünü nasıl bulacağım arkadaşlar? Mantık basit. Burada ne yapıyordu? Arttırıyordu. Ben azaltmaya çalışıyorum. Baş parmağımı manyetik alan yönünde koyuyorum. Dört parmağımın hareket yönü bana indiksiyon akımının yönünü verecek. Baş parmağımı arkadaşlar bakın şurada baş parmağımı getirip manyetik alan yönünde koyduğum zaman arkadaşlar şuradaki dört parmağımın hareket yönü bakın indiksiyon akımı yönünü verecek. Yani indiksiyon akımı ne yapacak arkadaşlar? Şurada bakın buradan yani saat yönünün tersinde hareket edecek. Eğer tam tersi arkadaşlar siz buradaki mıknatısı geriye doğru çekseydiniz olacak. Bu sefer ne olacaktı arkadaşlar? Şu teldeki halka teldeki manyetik alan azalacaktı. Ne yapacaktı bu sefer? Azalan manyetik alanı arttırmak için ne yapacaktı arkadaşlar? Bakın bununla aynı yönde şuna ters yönde manyetik alan oluşturacaktı. Bu sefer ne yapacaktık? Baş parmağımızı manyetik alan yönünde koyacaktı. Dört parmağım ne yapacaktı bana yine? İndiksiyon akımının yönünü yani arkadaşlar şunun tam tersi yönünde bir indiksiyon akımı oluşacaktı arkadaşlar. Bakın dediğim gibi oluşturulan etkiye ters yönde hareket ediyor. Mıknatıs halkaya yaklaşırken artı x yönünde manyetik akı artar. Halka üzerinde manyetik akıyı azaltacak şekilde indiksiyon akımı oluşur.
İndiksiyon akımını oluşturacak manyetik alan ise eksi x yönünde olmalıdır. Birinci durum için. Sağ el kuralı uygulandığında indiksiyon akımı neydi arkadaşlar? İki yönünde oluşuyordu. Bakın mıknatıs halkaya yaklaşsa ne yapıyor? Buradaki manyetik alanı arttırıyor. Doğal olarak ne yapıyordu halka tel? Hayır kardeşim izin vermem, azaltmalısın diyordu. Ters yönde manyetik alan oluşturuyordu. Baş parmağımı manyetik alan yönünde koydum. Dört parmağım hareket yönü ne yapıyordu arkadaşlar bana? İndiksiyon akımının yönünü veriyordu arkadaşlar. Bunları unutmuyoruz. Tam tersi azaltırsa ne yapacak? Tam tersine arttırmaya çalışacak arkadaşlar. Mıknatıs halkadan uzaklaşırken halkadan geçen artı x yönündeki manyetik akım ne yapıyor? Azalıyor. Azalırsa ne yapması lazım? Gıcık arkadaş gibi düşünün arkadaşlar. Arttırması lazım. Bunu desteklemek için ne yapacak? Artı x yönünde arkadaşlar manyetik alan oluşturacak. Ne yapıyordum? Baş parmağımı manyetik alan yönünde koyun. Dört parmağımın hareket yönü bana arkadaşlar indiksiyon akımının yönünü verecek. Dediğim gibi arkadaşlar oluşan etkiye ters yönde çalışacak. Bu yüzden arkadaşlar Lenz kanununda eksi ifadesi bunu ifade ediyor. Bakın sayfa düzleme dik B manyetik alanın olduğu bir ortamda şekil 1'deki bir iletken halka vardır. Manyetik alan şekil 2 ve 2'deki gibi değiştiğine göre halka üzerinde hangi zaman aralıkta indiksiyon akımı oluşur? İndiksiyon akımı ne zaman oluşuyordu arkadaşlar? Manyetik akı değiştiği zaman. Şimdi dikkat edin burada arkadaşlar. Alan sabit, açı sabit. Sadece ne değişiyor o zaman? Manyetik alan değişiyor. Manyetik alan ne zaman değişmiş? Bakın bir yönünde manyetik alanınız artıyor. Bakın bir yönde değişiyor. 2'de manyetik alan sabit, 3'te ne yapıyor? Azalıyor. O zaman ne yapar? 1 ve 3'te manyetik alan değiştiği için arkadaşlar indiksiyon akımı ne yapacaktır? Oluşacaktır. Şimdi soruya gelelim arkadaşlar. Bakın iletken K halkasına mıknatıs şekili 1'deki gibi yaklaştırılırken iletken Y halkasına şekil 2'deki gibi uzaklaştırıyor. Bakın yaklaştırdım. Ne yapıyorsun? Buna göre de X, Y halkalarından oluşan indiksiyon akımları 1. Yaklaştırdım. Manyetik alan arttı değil mi? Ne yapacak bunu? Azaltmak için ters yönde manyetik alan oluşturacak. Ne yapacağım? Baş parmağımı manyetik alan yönünde koyuyorum. Dört parmağımın hareket yönü. Nereye doğru arkadaşlar? Bakın dört parmağım bir yönünde. O zaman ne yapacak? Bir yönünde arkadaşlar indiksiyon akımı oluşacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk için bir yönünde X halkasına. Y halkasına ne yapıyor? Uzaklaştırılıyor. Doğal olarak arkadaşlar ne yaptınız? Uzaklaştıralım. Ne yapacak? Bunu arttırmaya çalışacak. O zaman ne yapacak arkadaşlar? Sağ tarafa yani içeri doğru manyetik alan oluşacak. Baş parmağımı arkadaşlar manyetik alan yönünde koyacağım. Dört parmağımın hareket yönü ne yapacak yine? Bana indiksiyon akımı yönünü verecek. Yani ne yapacak arkadaşlar? İki yönünde bir indiksiyon akımı oluşacak. Yani arkadaşlar bakın ne olacak? 1'e 2 C şıkkı olarak hesaplanacak arkadaşlar.
Şimdi geldik arkadaşlar öz indiksiyon akımına. Bir bobin devresinde anahtar açılıp kapatılırken bobinin içinde oluşan manyetik alan artıp azalır. Bu da bobinin bağlı olduğu kendi devresinde bir indiksiyon akımının oluşmasına neden olur. Bu oluşan akıma öz indiksiyon akımı denir. Bakın arkadaşlar, burada anahtar kapalıp açılmasıyla veya anahtar kapalıyken direncin artıp azalmasıyla bobinde öz indiksiyon akımı oluşur. Yani devrede arkadaşlar anahtarı açıp kapat zaman devredeki akım değiştiririz. Eğer devredeki akım azalıyorsa öz indiksiyon akımı arkadaşlar bunu ne yapacak? Arttıracak yönde hareket edecek. Yani devreyle aynı yönde akım verecek. Eğer devredeki akım azalıyorsa öz indiksiyon akımı ne yapacak arkadaşlar? Bunu arttıracak yönde, yani arkadaşlar ne yapıyor? Devredeki azalacaksa arttıracak yönde, aynı yönde. Devredeki akım artıyorsa arkadaşlar bunu azaltacak yönde, yani tam tersi yönde hareket edecek. Mesela burada devredeki akımı kapattınız. Devrenin akımının azaldığını düşünün arkadaşlar. Azalıyorsa bununla aynı yönde artıdan eksiye doğru öz indiksiyon akımı oluşacak. Eğer devredeki akım artıyorsa tam tersi eksiden artıya doğru arkadaşlar öz indiksiyon akımı oluşturacak. Bakın öz indiksiyon akımı akım değişimiyle, indiksiyon akımı ise arkadaşlar manyetik akı değişimiyle oluşur. Bakın şimdi soruda şekildeki elektrik devresinde reosta sürgüsü ok yönünde hareket ettirip bırakılıyor. Oluşan öz indiksiyon akımı için hangileri doğrudur? Reostayı ne yaptım arkadaşlar? Bakın ok yönünde değiştim. Yani ne yaptım? Direnci azalttım. Direnç azalırsa akım ne olur arkadaşlar? Ters orantılı arttı. Akım artıyorsa buradaki indiksiyon EMK'sı, yani indiksiyon öz indiksiyon akımı ne yapmalı? Bunu arkadaşlar azaltacak yönde hareket etmelidir. Yani akımla aynı yön değil, zıt yönüne hareket etmeli. Büyüklüğü zamanla azalıp sıfır olur. Evet arkadaşlar, büyüklüğü zamanla ne yapacaktır? Azalıp sıfır olacak. Yani doğru cevabımız olacak 2 ve 3 olarak işaretlenecek. Şimdi arkadaşlar elektrik motoru ve dinamodan bahsedelim. Basit bir elektrik motoru üzerinden akım geçen bir çerçevenin dönebilecek şekilde manyetik akı içerisine yerleştirilmesi oluşur. Daha önce açıkladığımız manyetik torkun etkisi tel çerçevede dönmeye başlar. Doğal olarak tel çerçevede dönüyorsa arkadaşlar ne olacak? Açı değişecek. Açı değişmesiyle beraber ne olacak? Arkadaşlar indiksiyon akım ortaya çıkacak. Dinamo hareket enerjisini elektrik enerjisine dönüştürür. Manyetik alan içine yerleştirilen çerçeve alan içine döndürdüğünde manyetik akı arkadaşlar değişmeye başlayacak. Ya doğal olarak ne olacak arkadaşlar? İndiksiyon akımı oluşacak. Çerçevenin içinde manyetik akı değişir. Değişen manyetik akı indiksiyon akının oluşması sağlar. Bu şekilde hareket enerjisi elektrik enerjisine dönüştürülür. Hidroelektrik santralleri, termik santraller, nükleer santralleri ve rüzgar santrallerinde hareket enerjisi aynı prensipte elektrik enerjisine arkadaşlar dönüştürülür. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Metin Hoca ile kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.